Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kurmay Yayınları Fenomen Fasikül serisi altıncı fasikül test bir ile dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur, videoları beğenirseniz çok sevinirim. Ve sevgili arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuzla dersimize başlayalım. Yukarıda verilen üçgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre x yerine kaç tane doğal sayı yazılır diyor. İşte üçgen eşitsizliği için x'in alacağı değerler iki kenarın farkından büyük, yani on üç eksi yediden büyük olacak demiştik. İki kenarın toplamından küçük olması gerekiyordu. O halde on üçten yediyi çıkarttık. altı küçüktür x. on üç ile yediyi topladım yirmi. Bakın altı ile yirmi arasındaki sayılardır. O halde gençler x'in alacağı değerler yedi, sekiz, nokta nokta on dokuza kadar sayılardır. İşte burada terim sayısını elde ederken ben yediyi çıkarıyorum. on iki, bir eklersem on üç tane değer alır diyorum. on üç yanıtını Bolu seçeneğinde işaretliyorum. Gençler bakın on dokuzdan yediyi çıkartırız. on iki kalır, bir eklersek terim sayısını elde etmiş oluruz. İkinci sorumuzda yukarıda verilen üçgende K M kenarının santimetre cinsinden alacağı en küçük ve en büyük doğal sayı sınır sırası ile hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? İşte o halde x için üçgen eşitsizliğini yazacak olursam on dört eksi ondan büyük olacak dedik. on dört artı ondan küçük olmalıydı. O halde dört küçüktür x, o da küçük yirmi dört. İşte bakın x'in alacağı değerler en küçük gençler burada beş olur. Ve devam edelim. beş, altı nokta nokta yirmi üçe kadar sayılardır. Gördüğünüz gibi gençler en küçük beş, en büyük de yirmi üç olmalıdır. beş ve yirmi üç yanıtı A seçeneğinde sorumuzun doğru yanıtı olur diyelim. Üçüncü sorumuzda yukarıda verilen üçgenin çevresinin santimetre cinsinden en küçük doğal sayı değerini istiyor. Gençler biz B C'ye eğer x diyecek olursak x'in alacağı değer aralığına bakalım. on yedi eksi ondan büyük olacak. on yedi artı ondan küçük olmalıydı. Yani yedi küçüktür x, o da küçüktür yirmi yedi. Şimdi gençler burada çevrenin küçük olması için x'in alacağımız en küçük değeri bulmamız gerekir. Bu da sekizdir. Hadi ben x yerine sekiz yazarsam çevre uzunluğu on artı sekizden otuz beş santimetre olur çevre uzunluğu ve Denizli seçeneği sorumuzda doğru yanıtıdır.
Dördüncü sorumuzda aşağıda renklerine göre gruplandırılmış üçer tane çubuk verilmiştir. Buna göre hangi çubuktaki çubuklar ile bir üçgen elde edilebilir diyor. Gençler birinci grupla başlayalım. E, sevgili gençler burada üçgen eşitsizliğinde iki tanesinin toplamı gençler birinden büyük, e, farkından da küçük olmalı. E, daha doğrusu ikisinin farkından büyük, e, diğerinin de toplamından küçük olması gerekiyordu. Burada gençler istediğimiz herhangi bir değeri ortaya alarak yazabiliriz. Mesela gençler ben on değerini ortaya yazarsam, onun değeri diğer ikisinin farkından büyük, toplamından küçük olmalıydı. Bakın yedi küçüktür yedi eksi üç gençler dört küçüktür on. E, yedi ile üç toplarsak on yapar gençler. Dikkat edersek burada on ondan küçük değil gençler. Eşittir diyoruz. Yani bu ifade yanlış olur. Burada gençler üçgen elde edilemez. Birinci grupta üçgen elde edilemez. Gençler diğer pratik şu. İki tane küçüğün toplamı büyüğü mutlaka geçmesi gerekir diyorum. İkinci grupta da bunu gösterelim. Büyük on üç. Küçükler gençler sekiz ve dört. sekiz ile dördün gençler toplamı on iki yapar gençler. E, ne olması gerekiyordu? on üçten büyük olması gerekiyordu. Küçük olduğu için gençler, yani bu ifade yanlış olduğu için bu da üçgen oluşturmaz. Üçüncü grupta yine iki küçüğün toplamı gençler büyüğü geçecek mi diye konuşacağım. Bakın küçüklerimiz gençler on sekizde bir. Evet yirmi. on sekiz artı birden gençler küçük değil arkadaşlar. Bakın büyüktür. Küçük olması gerekiyordu. Ondan dolayı burada üçgen elde edilemez. Son olarak dördüncü grubumuzda bir kenarımız on dört gençler, diğeri de on dört artı bir. İşte bakın iki kenarın toplamı büyük olandan da büyük olmuş oldu. Gençler zaten ikisi eşit olduğu için dördün hangisini büyük olarak kabul edersek fark etmez. on dört küçüktür on beş. Bu eşitsizlik doğru olduğu için evet bu üçgen oluşturur diyoruz. Ve Denizli seçeneğini işaretliyoruz. Aşağıda dört farklı çubuk renkleri ve uzunlukları verilmiştir. Buna göre hangi üç tanesiyle bir üçgen oluşturulamaz demiş. A seçeneğiyle başlayalım. A'da M, N, R demiş. M gençler yirmi. N on sekiz. R de gençler on dört. Gençler ne demiştik hatırlayalım. İki küçüğün toplam büyüğü geçmesi gerekiyordu. sekiz ile on dördün toplamı geçer gençler. Evet burada üçgen oluşturulur. A'da üçgen oluşturulur. B seçeneğine bakıyorum. P, M gençler yirmi idi. N on sekizdi. N'in değeri de beşti gençler. Yine iki küçüğün toplamı bakın. on sekiz artı beş gençler yirmi üç yapar. Büyük olanlar büyük olduğu için bu da üçgen oluşturur. R ve P'ye bakıyorum C seçeneğinde.
M gençler yirmi idi. R buradan on dörttü. P de gençler beşti. Sevgili gençler iki küçüğün toplamı, bakın bu ikisinin toplamı on dokuz yapar. Gençler on dokuz yirmiden büyük değil küçüktür. Evet, küçüklerin toplamı büyüğü geçmesi gerekiyordu. O halde bu üçgen oluşturamaz deriz. Ceyhan seçeneğini işaretleriz. Ve son olarak gençler Denizli seçeneğinde gelecek olursam R ve P'ye bakalım. N on sekiz, R on dört, P'de on, P'de beşti gençler. İki küçüğün toplamı on dört artı beş gençler on dokuz yapar. Bizde evet, on dokuzdan küçük olduğu için buradan yine üçgen oluşturulur deriz. Ceyhan seçeneğini doğru yanıt olarak göstermiştik. Altıncı soruda Eylül yukarıda uzunlukları verilen çubuklar ile kenar uzunlukları doğal sayı olan bir üçgen oluşturacaktır. Eylül'ün bir üçgen oluşturması için uzun çubuğun ucundan en az kaç santimetre kesmesi gerekir diyor. En az kesmesi için e, büyük çubuğun gençler en büyük değerini bulmamız gerekiyor. Halde ben büyük çubuğun gençler en büyük değerini eğer x diyecek olursam bu x'in değeri diğer ikisinin toplamından küçük olmalıydı. Halde gençler x buradan yirmi altıdan küçük. Bakın gençler en büyük olarak yirmi beş olmalı. yirmi beş kalması için gençler yirmi sekizden yirmi beşi çıkartırsak üç santimetre kesilmeli diyoruz. Gördüğünüz gibi üç yanıtını da Bolu seçeneğinde işaretliyoruz. yedinci sorumuzda devam edelim. Aşağıda üç tane açılmamış kurşun kalem verilmiştir. Uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan bu üç kalem ile bir üçgen oluşturulabildiğine göre uzunlukları verilmeyen kalemlerin uzunlukları toplamı en az kaç santimetredir? İşte eğer üçgen oluşturuluyorsa bu ikisinin toplamı on dörtten fazladır gençler. Bakın eğer ben buna A, buna da B dersem A ile B'nin toplamı gençler dörtten fazla olmalı. Halde en az on beş olur ikisinin toplamı diyoruz. Gördüğünüz gibi bunu da Bolu seçeneğinde işaretliyoruz. sekizinci sorumuzda yanda verilen çeşit kenar üçgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre üçgenin çevresini santimetre cinsinden alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Eğer x diyecek olursak x'imizin değeri on dört eksi altıdan büyük, on dört artı altıdan küçüktür. on dörtten altıyı çıkarsam sekiz küçüktür x, o da küçük yirmi olur. İşte normalde x'imizin alacağı değerler kadar sayılardır. Bakın sekiz yok. dokuzdan başlayalım. dokuz, on, bir, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. Arkadaşlar çeşitkenar üçgen dediği için bakın burada zaten altı santimetrelik bir değerimiz yok. on dört olduğu için aradan on dördü silmem gerekir. O halde geriye kalan sayılarımız üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Gördüğünüz gibi on farklı değer alır diyoruz. Bunu da Ceyhan seçeneğinde işaretliyoruz. Devam edelim. dokuzuncu sorumuza geçelim. Evet, yanda verilen üçgenin ikizkenar üçgen olmadığı bilinmektedir. Demek ki gençler L M'nin alacağı değerler yirmi altı veya on dört olmayacak. Buna göre kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan K L M üçgeninin kenar kaç farklı değer alır demiş. K M kenarı eğer x diyecek olursak x'in değer aralığı gençler yirmi altı eksi on dörtten büyük, yirmi altı artı on dörtten küçüktür. Yani yirmi altıdan on dört çıkarsak on iki küçük x, o da küçüktür kırk olmalı. Gençler bakın burada e, x'in alacağı değerler normalde on üçten başlar otuz dokuza kadar sayılardır. Şimdi sevgili gençler normalde alacağımız değer sayısı buradaki terim sayısı son terimden ilk terimi çıkaralım. otuz dokuz eksi on üç yirmi altı yapar. Bundan e, ne yaparız gençler? bir ekleriz. Terimde ilk terimi çıkartır. bir eklersem yirmi yedi tane normalde üçgen e, kenarımızın alacağı değerlerdir. İkizkenar üçgen olmadığı için gençler bakın yirmi altı ile on dördü silmem lazım. yirmi altı ile on dört gençler bu aralıkta yer aldığı için normalde yirmi yediden iki çıkartırız. yirmi beş farklı değer alır deriz. Gördüğünüz gibi bunu da Ceyhan seçeneğinde işaretleriz. Evet, yirmi altı ve on dördü almaması gerekir diyoruz. Eğer yirmi altı veya on dördü alsaydı ikizkenar üçgen oluşurdu gençler. Yukarıda verilen üçgenin kenar uzunluklarının büyükten küçüğe sıralanışını istiyor. Öncelikle şu açıya baktığımız zaman yetmiş iki ile sekiz toplarsam yüz kırk, seksenden çıkardım kırk derece. Büyük açı karşısında büyük kenar vardı. En büyük açımız yetmiş iki ise B en büyüktür. Daha sonra altmış sekizin karşısı C. Küçük açımız da kırk derece olduğu için A. B, C, A sıralaması olması gerekir. Bu seçeneği de sorumuzun doğru yanıtıdır. on birinci sorumuzda yukarıda verilen üçgenin iç açılarının ölçülerinin büyükten küçüğe sıralanışını istiyor. Bakın büyük karşısında büyük açı vardı. O halde yirmi yedi en uzun olduğu, en uzun olduğu için B açısı en büyük.
Daha sonra gençler yirmi santimetre K'nin karşısında. O da büyüktür beşin karşısındaki L açısı. Şeklinde sıralama olması gerekir. M, K, L sıralaması soru seçeneğinde doğru cevap olur diyoruz. Evet gençler, devam edelim, bir sonraki sorumuza bakalım. Yukarıda verilen üçgende A B C üçgeninin dış açılarının ölçüleri arasında x büyüktür y, o da büyüktür z ilişkisi vardır. Buna göre üçgenin kenar uzunlukları santimetre uzunlukları hangi seçenekte doğru sıralanmıştır diyor. İşte bakın burada x büyükse x'in gençler buradaki kenar açısı küçüktür gençler. O halde buradaki x bir ve x üstü diyelim gençler. Buradaki en küçük açıdır. O halde en küçük açıysa A da gençler en küçük kenardır. O halde A küçüktür diyeceğim. En küçük. Daha sonra gençler Y olduğu için Y'nin karşısında gençler buradaki C ortanca kenar olacak. E, en büyük pardon en küçük açı Z ise Z'nin gençler bakın yüz sekseni tamamlayan buradaki B açısı da en büyük açımızdır. O halde B de buradaki en büyük kenardır. B, C, A şeklinde büyükten küçüğe kenarlar sıralanır diyoruz. Evet, bunu da Ceyhan seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet sevgili gençler, bakalım başka sorumuz var mı gençler? on ikinci soru gençler bu testimizin son sorusuymuş. Evet, bu soruyla dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.